Hello students, how are you? I hope you are fine. Have a good day. Now we will learn again, we will learn to describe the weather. Okay? Yani Türkçe havadan bahsetme konusunu öğrenmeye çalışacağız yine. Kelimeleri vermiştik. Nasıl sorulduğundan bahsetmiştim biraz. Bugün de yine hava konusuyla ilgili nasıl soru sorar ve nasıl cevaplarız, aynı konuyu biraz daha pekiştirmek için devam edeceğim. Birkaç tane kelimemiz var. Burada görüyorsunuz. Onları öğrenerek başlayalım isterseniz. Now please listen to me and repeat after me. Okay? Repeat. Desert. Desert. Okay? Desert, çöl. The next one, rainforest. Rainforest. Da yağmur ormanı. Bu tropikal ormanlar. Pole. Pole. Okay, kutup. But there are of course two poles in the world. North Pole and the South Pole, of course. Desert, rainforest, pole. Okay, üç tane yeni kelimemiz var. Bunları öğreniyoruz. Şimdi question and answers. Okay, answers. Sorular ve cevaplar kısmımız var. Şimdi nasıl soru sorulur, nasıl cevaplanır? Bundan biraz bahsedeceğim. Uzun yapmamaya çalışıyorum. İki tip sorumuz var. Bakın buraya yazdım. Yes, no questions. Bunun bir diğer adı da general questions, genel sorular. İkinci kısım WH questions. O da specific questions. Specific yani özel sorular demek. İkisi de arada tabii ki bir fark var. Çünkü yes no'lu sorular sorulduğunda vermemiz gereken cevap farklı olacak. Normal spesifik yani özel bir soru sorulduğunda cevap verirken ki kullanacağımız kelimeler veya kullanmamamız gereken kelimeler olacak tabii ki. Sizin şimdilik bilmeniz gereken şey nedir? Yes no soruları için. Biz şimdi buna benzer geçen hafta tekrarlamıştık, değil mi? Ben size geçen hafta sorarken şu şekilde sordum. Buradaki soru gibi. How is the weather now? How is the weather today? Bugün hava nasıl? Mesela resimdekine bakarak dedik ki it is rainy. Yes, it is rainy. Hava yağmurlu. Hava nasıl? Yağmurlu. Veya bunu mesela şöyle bir resmim var. Bu neydi? How is the weather? How is the weather? It is foggy. Okay. Burada cevap verirken ne olduğunu sorduk. Hava nasıl? Hava işte sisli, hava yağmurlu gibi cevap verdik. Şimdi yes no sorularında baştaki how, nasıl sorusu kelimesi yok. Is görüyorsun değil mi? How is diye sormuştuk. Burada da is'den başlayarak size iki tane tahtaya soru yazdım. Peki bunlara nasıl cevap vereceğiz?
Is it windy? Is it windy? Bu general question, double yes no question'lar. Evet mi hayır mı sorusu. Hava böyle mi diye soruyorum. Ya evet öyle veya hayır öyle değil dememiz gerekiyor. Is it windy? Windy rüzgarlı değil mi? Windy. Bakıyoruz, şemsiyeler falan uçuyor. Is it windy? O zaman doğru mu? Doğru. Rüzgar mı var resimde? Evet, rüzgar var. O zaman ne diyeceğiz? Zaten konunun başına da yazdık. Yes, no question. Evet, hayır soruları bunlar. Yes, it is diyeceğiz. Is it windy? Yes, it is. Is it windy? Yes, it is. Or you can say, is it sunny? Güneşli mi? Yes, it is. You can use it. Ve şöyle bir nokta. Eğer istersek bu kelimeyi de söyleyebiliriz. Yes, it is windy. Yes, it is windy. Rüzgarı da tekrar kullanabiliriz ama bu kısa cevaplar için bu en güzeli. Kısa cevap veriyoruz. Is it windy? Rüzgarlı mı? Yes, it is. Evet, rüzgarlı. Peki ikinci soruya bakalım. Yine is'le. Is the desert? Bu desert'ı şurada yukarıda var. Neymiş desert? Şuraya yine yazayım. Çöl değil mi? Çöl. Is the desert rainy? Is the desert rainy? Şuraya da bir resim koydum zaten. Desert böyle mi diyorum? Rainy. Rainy neydi? Hangisiydi rainy? Az önce göstermiştim zaten, değil mi? Is the desert rainy? Is the desert rainy? Öyle mi? Yağmur var mı orada? Tabii ki no. Okay. O zaman ne diyeceğiz? No, hayır. Virgül hemen atıyorum. No. It isn't. Hayır, yağmurlu değil. Okay. Eğer söylenen şey doğru ise evet diye başlıyoruz. Yanlışsa hayır diye başlıyoruz. Türkçe'de de aynı. Her dilde benzer şeyler var zaten. Is it windy? Yes, it is. Is the desert rainy? Veya is it, yine it'le de söyleyebilirdik. Is it rainy? Yağmurlu mu? No, it isn't. Hayır, değil. Peki sadece böyle mi söylemek lazım? Bu da bir doğru, bu doğru cevap zaten. Hayır değil dedik. Ama istersek ikinci bir cevap olarak şöyle, hatta birinci cevap bu olsun. İkinci cevap olarak şöyle de söyleyebiliriz. Is the desert rainy? Yağmurlu mu? No. Hayır dedi diyelim. Daha sonra da doğrusunu da söyleyebiliriz. Is the desert rainy? Yağmurlu mu? No.
Doğrusu ne? It is, no, it is sunny. Yes. Sunny and hot. Hayır. Güneşli ve sıcak değil mi çöl? Çöl iklimleri o şekilde. Buradaki yes no question olan kısımda gördüğünüz gibi is'lerle başladık. Tabi her zaman is'le başlamak zorunda değil. Böyle sorularda genel soru diyoruz bunlara. General question. Evet veya hayır kullanarak cevap veriyorsunuz. Mesela ben buradan size <laughs> bir iki tane göstereyim. Mesela bunu size soruyorum diyelim. Siz de cevap veriyorsunuz. Is it sunny? Tabii ki. No, it isn't. Yes. No, it isn't. No, it is foggy. Okay. Is it snowy? No, it isn't. It is rainy. Okay. Now, maybe, is it fine? Is it nice weather? Yes, it is, of course. Yes, it is. Now, the next one, WH questions means specific questions. Özel sorular. Özel sorularda ben şurada kırmızı kalemimle şöyle alayım. W ve H, buradaki H, Türkçedeki H harfi yani var. Bu ne demek? Bu iki harfle başlayan hani kelimelerimiz var. Mesela what, ne, where, nerede, when, ne zaman, why, neden, who, kim gibi. Yani Türkçedeki 5N 1K, değil mi? 5N 1K. İşte buradaki K da how oluyor. Normalde soru kelimeleri İngilizce'de WH ile başlar ama how, nasıl kelimesi de var tabii ki. Bu da o işte Türkçedeki bir K'ya geliyor. 5N 1K için eğer böyle sorular sorulduysa sizin unutmamanız gereken şey, eğer bir sorunun başında bu soru kelimeleri varsa, ne, nerede, ne zaman, niçin gibi bir kelime varsa kesinlikle yes, no ile cevap vermiyoruz. Mesela en kolayından size isminizi sorduklarında "What is your name?" denildiğinde what, değil mi? WH ile başlayan, o zaman "Yes, my name is Davut" dersem olmaz. Ne diyeceğim? What's your name? My name is Davut. Okay. Yani yes demeyeceğim. Diyemem çünkü bu kelimeler var. O zaman bu soruya nasıl cevap vereceğiz bakalım beraber. How is the weather in Pole? Pole burada yeni öğrendik. Kutup kelimesi. How is the weather in Pole? Resimde koydum. Hava nasıl?
Kutupta hava nasıl? Cevap verelim. Ne diyeceğiz? Yes, no demeyeceğiz. Hemen anlatacağız. It is. Niye bir de it is'i kullanıyorum? Burada da it is'leri kullandım. Çünkü hava, yani hava erkek veya dişi olarak he is, she is diyemem, değil mi? Cansız varlıklarda it is'i kullanacağız. How is the weather in Pole? It is snowy, snowy değil mi? Karlı and nasıldır? Cold. Hatta freezing maybe. It's snowy and freezing. Okay. It's snowy and freezing. Hava karlı ve dondurucu, soğuk. Or we can use maybe how is the weather in rainforest? It is rainy, of course. How is the weather in desert? It is sunny and hot. İsterseniz WH question'lar için bir soru daha sorayım. Önceki üniteyi de hatırlamış olun. Mesela biz önceki ünitede where diye size soru soruyordum. Mesela where is the bus? Umarım hatırlarsınız hemen. Where is the bus? Otobüs nerede? Mesela bu soruya cevap verirken yes diye başlayabilir miyiz? Asla. Burada yani WH question'larda asla evet hayırı kullanmıyorsunuz. Direkt cevap veriyoruz. Where is the bus? Otobüs nerede? Otobüs cansız. O yüzden diyorum ki it is diyorum veya the bus is de olabilir. It is on the road. Okay? It is on the road. O nerede? Yolda. Yani şurada nerede? Yolda. Aynı Türkçe gibi. Where is the bus? On the road deseniz de olurdu ama asla yapmamanız gereken şey yes, no kullanmamak. Evet, bu üç kelimeyi ezberliyoruz. Neydi kelimelerimiz? Desert, rainforest and pole. Okay? Bunları ezberleyin. Buradaki tabloyu unutmayın lütfen. Yes, no question'ların, soruların başında asla WH veya how ile başlayan bir kelime olmaz. Olmadığı için de o sorulara evet mi, hayır mı diye cevap beklenir o sorulardan. Biz de ona göre cevap veririz. İlla ki is it olması gerekmez. Mesela bu sene öğrendiğimiz konulardan can öğrendik. Mesela orada da diyorduk ki birbirimizle konuşurken can you run fast? Can you run fast? Sorunun başında bunlardan yok. O zaman evet mi, hayır mı? Can you run fast? Yes, I can.
Bir de is de, orada hiç is'i kullanmıyoruz. Neden? İngilizce çok basit bir şey var, kuralı var. Soru soran kişinin kullandığı yardımcı fiil neyse biz de cevap verirken onu kullanıyoruz veya onun türevlerini kullanıyoruz am is are'da. Ona mesela can you denildiği için yes I can diyor, cevap veriyoruz. Ama is it denildiği zaman yes it is dedik. Dikkat ederseniz sorunun başındaki is'i cevapta kullanıyoruz. Buradaki is cevap kısmında yine kullanılıyor. Bu böyle olacak her zaman. Bugünkü konumuz bu kadar. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar.